Evet, genelde e, şu sıralar artık yavaş yavaş tohumlar ekilmeye başladı. Domates, biber tohumları vesaire. Bunlardan tabii ki fide elde edilme başladı. Bu tohumları yani ata tohumu olarak geçer de yani eskiden kalma tohumlar diyelim. Yani özelliği şu, genetiği değiştirmemiş. Bu sene ektin. Seneye aldığın üründen yani tohum alarak seneye tekrar ektiğinde aynı ürünü elde edebiliyorsun. Aynı lezzette, aynı oranda, aynı adette diyeyim. Tabii bu bakıma bağlı değişebilir de genelde sürekli elde edebilirsin. İşte bunların e, toplanıp dağıtımı yapıldığı e, çeşitli organizasyonlar var. Belediyeler de bu konularda öncelik ediyor. Mesela Bodrum Belediyesi'nin, Muğla Bodrum Belediyesi e, tohum merkezi gibi e, bir çalışma yaptı. Aynı zamanda Bodrum'da yerel tohum grupları da var. Çoğu şehirde vardır yerel tohum grupları. E, onlara da ulaşabilirsiniz. Nereden ulaşacaklarınızı göstereceğim. Ben belli başlığı tabii burada listeleyeceğim. Bodrum Belediyesi burada e, kendisi bir yer organize etmiş. Çeşitli tohumları burada üretip tohumu alıyor. E, buğday tohumu, domates tohumu, bunların belli miktarını tabii ki stok da yapıyor seneye yetiştirebilmek için. Belli miktarının dağıtımını yapıyor Bodrum Belediyesi. E, yakın zamanda dağıtımlar başlayacak. Zaten e, buraları takip ederseniz sosyal medyasından vesaire dağıtım olanlar oluyor. Ama bunlar inte, e, kargoyla gönderim yapmıyorlar diye biliyorum. E, Eskişehir Belediyesi yapıyordu kargoyla gönderip talep ettiğiniz halinde beş çeşit diye yanılmıyorsam. İşte patlıcan, biber, ellerinde ne varsa isteğe göre değil de onların ellerindekine göre genelde dağıtım yapıyorlardı. E, Eskişehir Büyükşehir'in böyle bir dağıtım hizmeti var. E, yine tohum takas şenlikleri var. Bu da e, bazı dernekler belediye önceliğinde de yapabiliyor. Mesela Bayramiç'te de, e, Çanakkale Bayramiç'te de tohum takas şenliği oluyor. Turgutlu'da oluyor. Seferihisar'da oluyor. E, Selçuk'ta oluyor. Çeşitli bölgelerde işte Kadıköy'de var, Nilüfer'de var, Bursa Nilüfer'de. E, bunlarda da tohum takas şenliklerinde de yani usul esasen şu, pek uygulanmıyor da yani sizin elinizdeki tohumları götürüp işte başkasının tohumuyla maksat çoğaltmak, takas etmek. Ama tabii herkesin elinde tohum olmayabilir. O da elinde fazla olanlar tohumları alıp dağıtabiliyor. Yalnız şöyle bir şey, tabii ki mesela burası Turgutlu'da. Bu da e, Mayıs ayı gibi yapılmış. E, Kadıköy'deki genelde Nisan sonu gibi yapılmış. E, bu eski tarihler, daha yeniler yakında ilan edilir büyük ihtimal. Bu iki bin yirmi dört yirmi sekiz Nisan'da. Bu da fide dağıtımı yapıyorlar. Fide dağıtımı biraz daha geç de olabiliyor. Tohum da dağıtıyor. Tabii ekilecek tohuma göre değişiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de tohum dağı, fide dağıtımı var. Tabii ki buradan istediğiniz kadar alamıyorsunuz. Bir tane poşette işte, e, atıyorum on on beş tane domates tohumu. Zaten pakette satın alsanız da aynı, e, adetlerde size temin ediliyor. Tabi biraz daha pahalı olabiliyor. Aynı şekilde e, Bodrum Belediyesi'nin söyleyeyim. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin var e, bir yeri. Burada da tohum talebi diye bir kısım var. Tohum talep formu. Buradan da tohum talep formunu doldurduğunuzda bakın iki bin yirmi beş yılı yerel tohum stoğumuz bitmiştir. Hemen zaten talep ediyorlar ve gönderiyorlar. Bunlar da gönderim yapıyor. İnternet sitesinden başvuru birçoğunun. Ee, dediğim gibi şu sıra zaten tohumların ekimleri başladı. Şu soğuklar var. Bir soğuklardan sonra bizim buralarda da ekim olacak. Yani biber vesaire tohumu ama seranın içinde zaten ekimler oldu. Bu da e, başka Türkiye'de ata tohumu. E, buradan da talep edebiliyorsunuz. Bu da bir partinin de şu anda tam hatırlamıyorum. İşte tohum çeşitleri, sarı ambul domates, sarı biber. Bunlardan tabii ellerinde olanları gönderiyorlar diye biliyorum. Çünkü hepsi ellerinde olmayabilir. Kendilerine de bırakabiliyorlar. Bizim burada e, Edremit Belediyesi var. Balıkesir Edremit. Onlar tohum dağıtımı yapıyordu. E, ama bu sene sorduğumda tohum değil de fide dağıtımı yapacaklarmış. Ondan da belli yeri var. Fide dağıtımı yapacaklar. Bursa Nilüfer'de yine tohum takas şenliği var. Şu şekilde zaten fotoğraflarda gözüküyor. Belli bir saatte geliyor. Burada dağıtım yapıyor. Bayramiç'te var. Ee, burası da İzmir Seferihisar'da Can Yücel Tohum Merkezi. Buradan da tohum dağıtımı oluyor diye biliyorum. Bunlar belediyelerin desteklediği e, yerler genelde. Çanakkale'de Tohum Sandığı diye bir yer var. E, şurası Çanakkale Belediyesi'ne ait. E, İnternetten çok kolay bulursunuz. Sanayinin orada dere boyunda bir yer. Bu belediye destekli yine. Bunlar da tohum dağıtımı yapıyor. Gidip alabiliyorsunuz. Bunlar da kargolama imkanı yok diye biliyorum. Ama gittiğinizde ellerinde varsa tabii ki paylaşıyorlar. Çeşitli tohumlar var. Ee, ona göre yapabiliyorlar. Ee, Karşıyaka Tohum Bahçesi, bu bohçası İzmir'de. Burası da kendi inisiyatifiyle kurmuş. Yine tabii belediye de destek veriyor da şahıslar buraya ellerindeki tohumları getirip bırakıyorlar, paketliyorlar. Daha sonra dağıtıyorlar. Ee, çeşitli etkinlikleri var. Mesela Bornova'daki etkinlik on beş Şubat saat on ikide. Tabii bunların her birinin tarihi farklı olduğu için e, biz de takip etmek açısından hepsini beğenmek lazım ya da takipte kalmak lazım. Facebook'ta genelde böyle gruplar var. Bunlardan bir tanesi Türkiye Atalık Tohum Takası Gönüllüleri. Bunlar, bu arkadaşlarımız genelde e, festivallere de geliyor. Tohum takas şenliklerine de geliyor. E, Tohumları dağıtıyorlar. Yalnız ekeceğiniz ve istediğiniz tohumu alın. Fazlasıyla almak ya da yok, e, mesela bu arkadaş da dağıtım yapıyor. Şurada bir tane tohum göstereceğim. Yani bu hırsa kapılmayın demek istediğim şu. Yok yazılı karpuzlar var, çeşit çeşit sarı ampul domatesler var vesaire. Bunu üretecekseniz istediğinizde alın. Bakın yazılı karpuz tohumu şu. Ee, bunu üret, yani sırf koleksiyon olsun diye almak ne kadar doğru bir şey demiyorum ama ekip çoğaltacaksanız alın. Tohum sürekli böyle bir kutuya koyduğunuzda bin yılda vesaire değil, bozuluyor arkadaşlar. Yani bunu ekip yeniden üretip onu saklamanız lazım. Yani sürekli üretmeniz lazım bir bakın. Bunu koydum, yirmi sene sonra çıkarttım. Bununla pek bir feraset kalmıyor. O yüzden sürekli tazelenir. Yani öyle bazı tohumlar uzun durabiliyor da yine de öyle yüzyıllarlık bir tohum değildir. Çok iyi saklama koşullarında bile zor. Onu da söyleyeyim. Ee, Karşıyaka Tohum Bahçesi. Bunun e, Karşıyaka'da yeri var. Gidip alabiliyorsunuz. İnternetteki bu tarz gruplarda çeşitli duyurular oluyor. İşte tohum dağıtımı. Şurada gördüğünüz gibi tohumlarım geldi diyor. Bu da tabii kargo parasını siz karşılıyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Gönderen kişilerin de tabii yani nereden baksan şu kargo yüz lira tutuyor. Gönderen kişiye bir daha iade olması falan çok hoş bir durum değil. O yüzden mutlaka kargoyla alacaksanız isteyin. E, tohum adetlerine bakmayın. Ufak gözüküyor. Mesela burada bunlar tabii ki çoğaltabilmeniz için. Sizden koca tarlaya ekmek için değil, on tane tohum, kavun tohumu, işte on tane börülce, karnı kara diyorlar. Tohumu onlardan veriyor. Çoğaltıyorsunuz. Seneye siz de dağıtabilirsiniz. Kendiniz yedekleyebilirsiniz. Bunlar dağıtımlar e, başlamış. Buralara üye olduğunuzda mesela ata tohum takası üye sayılarına bakarsınız. E, içeriklerine bakarsınız. Bunlar genelde belli sürelerde yakın bölgelerde bile vardır da gidip görüşüp alabilmeniz lazım. E, işte Instagram'da da var. Bu arkadaş vardı. Bir e, geri kalan kişiler de vardır. Ama genelde Face'te gruplarda kim ne zaman şey yapıyorsa, e, dağıtım yapıyorsa bu tohum diye yazdığınızda çıkıyor zaten. Tohum takas merkezleri vesaire duyuruyor. İstediğiniz tohumu bulabilirsiniz. Genelde uzaktaysa kargoyla geliyor. Tabii kargo masrafı var. Yani bakarsanız satın aldığınız tohumlarla belki aynı paraya gelecektir ama gerçek tohum kullanacaksınız. Ben top, e, aldığım tohumları, yani böyle tohum koleksiyonu yapmaya falan çalışmayın. Onu sizden özellikle rica ediyorum. Çünkü e, biber ekiyorsanız sivri biber, hemen yanına da e, Charleston biber ektiğinizde, yani farklı bir tür, farklı cins, bunlar çiçeklendiğinde tozlaşmalarda zaten bozulma ihtimali oluyor. Hemen dibine ektiğinizde belli mesafelerle ekilmesi lazım. Birbirlerine karışmaması için. Farklı işte hibrit tohumlar da bu şekilde de çoğaltabiliyorlar. Mesela buğdayda vesaire hibriti bu şekilde sağlıyorlar. Birbirine tozlaşma yaptılar. O yüzden biraz mesafeli ekilir. Ha, Beğendiğiniz tohumları belli mesafelerde ekip orijinalliği bozmamak açısından e, mesafeleri koruyarak diktiğinizde sonraki senelerde de ürününüzü alırsınız. E, ama normal paketlenmiş tohumlardan alırsanız H bir vesaire yazar üstlerinde. Onlar e, çeşitli kodlar yazıyor. H bir sadece değil. E, onlar bu sene ektin, çok güzel alırsınız. Mesela karpuzda özellikle. Seneye o karpuzun, ürettiğin karpuzun tohumunu al. O kadar da olmuyor. Ama yerel karpuz ekiyorum ben. Yerli karpuz, çeşitli karpuzlardan. Yani her sene aynı karpuzu alıyorum. Tabi bakıma göre değişir de yani aynı bakım olduğu durumlarda aynı karpuzu alabiliyorsunuz. Yani hiç de bir sıkıntı yok. Hatta sizin ektiğiniz yere de uyum sağladığı için daha da güzel oluyor. Yani sıcak, sulu, işte toprak durumuna vesaire uyum sağlıyor. Daha da güzel verim alabiliyorsunuz. Ee, genelde tohum dağıtımları başladı. Hatta Muğla Belediyesi'nin bitmiş. Onları takip ederseniz e, elde edebilirsiniz. Yani ektiğiniz kalanında şu sıra tohumdan artık sera içi vesaire de ekip çoğaltıp siz de etraftakilere dağıtabilirsiniz fazlasını. Ee, bu da şahıslar da var. Artık şahıslar gruplarda da yazıyor. Bireysel de dağıtım yapanlar var. Alıp deneyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar.